Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynuyoruz. Evet. Vur vur. Abone olun. Evet abi, neyse. Güzel. Güzel yerde olmuş ya sandıkta. O da bayağı bir güzel yerde. Ama burada boş yer bulucu var. Onu alırım bak. Evet, ben şimdiden başlıyorum. Evet, Survival'ımıza başladık. Da bu koskocaman duvar ne abi? Ben bunu yararım geçerim. Hatta bu andezitleri geçerim. Ev yapmak için kullanırım lan ben. Ev zemini yaparım ben bu andezitleri. Ha, yok sen olmuyorsun. Heh, bak siz olursunuz. Aha, sandık da varmış. Zümrüt severiz abi. Birazcık daha andezit. Güzel abi, güzel. Bayağı iyi oldu bunlar. <clears throat> Hastayım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu hastalığıma gelir mi ya? Birazcık like'lar, aboneler. Bence gelmez, sizler beni o kadar sevmiyorsunuzdur. Evet, şöyle odun kazaraktan çıkacağım. Şu eli. Şu sandığı da alayım. Kapıyı da çalalım. Seni de çalalım. Abi ben ne kötü bir eve girdim ya. Neyse, şuradan şu eve de soygun yaparız bence. Yok ya abi, buradan giriliyormuş. Fırınlar falan soyarız ya. İyi. Şu fırınları alıyorum köylü bey. Şöyle 3 taneymiş. Alıyorum. Takas dersem. Sen o zaman ben hemencecik şöyle hapsetmeye başlıyorum. Sadece gün ışığı ama kapıdan dışarıya çıkmak yok.
Tamam. Neyse. Aha tarla. Selamlar köylü abi. Abicim sen şimdi git. Bunlar benden abi. Benden olsun. Şu tohumu da alayım. Sen gel şöyle patates ek. Patates mi ekiyor? Umarım patates ekiyordur. Patates ekiyorsa çok iyi. Neymiş? Sen ne yapıyorsun Demirci abi? 17 tane yapım var. Sen şimdi abicim. Abi gel buraya gel. Abi çok kaçıyor. Lan sana ne oldu? Lan bu eve yaklaştı. Oh be. Bölge atlamış Allah'tan. Anne. Dur, YouTube çekiyorum. Anne bir blok daha düşürdük. Anne satıyorlar. Heh, tamam. Seni burada düşürdük abi. Seni de biz biliyoruz. O zaman bu evi soygun yapalım. Bu evde yatak varmış. Ben bunu hemencik çalayım. Kendim ev yapacağım biliyorsunuz ki. Aha sandık. Sandığı ben kökten alayım. Ki ah be, keşke mandezit olsaydı. Neyse bunlar da iş görür. Evime şöyle güzel bir çit yapacağım. Şu anda ben evimin malzemelerini topluyorum abi. Köylerin evinden. Şöyle usul usul toplayacağım. Abi ya ah be, orada mı kaldı? Neyse ya, güzel bir mantık oluştururuz. Ben şimdi hem odun toplayacağım hem de onu alacağım. Kafama kar düştü. Bu evin yatağını çalmıştık. Şu aşağıda bir yerde ben şöyle bir tarla görmüştüm.
Kankacığım sen de mi havuç ya? O zaman ben bir şunu kırayım. Meslek değiştirmek. Gel lan gel, iş veriyorum. Bunlar Zümrüt'ü takip ediyorlar mı? Onu ilan demir barta gösterdi. Yok. Gel. Abi bunlar şimdi ne yaptı ya? Evet, şimdi meslek değiştirme zamanı. Takas. Yine mi bu değil ya? Bu sefer ne? Buğday. Ah. Gittikçe sinirlerim bozuluyor. Havuç diyorum, havuç. Aptal köylü. Ah. Gel bakalım. Harbi lan, bir dakika, havuç atsın. Al bakalım. Bir daha bakalım. Yok abi yok. Olmuyor.
Seni öldüresin geliyor köylü. Al lan al, işinden ol. İşinden ol köylü. Selamünaleyküm demirci, bay bay. O demir golemi de keseceğim. <coughs> Görmüş olduğunuz gibi hastayım. Ev yapacağım için, evim için nelerle uğraşıyorum bakın. Bakın arkadaşlar, ben böyle bir insanım. <laughs> Beni küçümsemeyin arkadaşlar yanlışlıkla. Evet, şurada bir yerde demir golem vardı. Onu keseceğim ben şimdi. Şöyle elime blok. Ben demir kazmayla mı keseceğim? Neyse ya, taş baltayla da keseriz. Sen hala mı buradasın? Evet. Bir şu köylü de bir patates. O patates ekiyor, patates ekiyor, patates. Tamam, patates ekiyor. Gel köylü ek. Gel köylü. Şş. Yürü. Yürü patates ek. Yürü. Ama yürü. Yürü. Haydi ek. Lan senin tohumun mu bitti? O halde. Lan şuralara ekeceksin işte. Al şunları da al ek. Lan köle bu kadar mı ya? Vay. Tamam. Bu ev benim. Demir golem. Demir golem. Alo demir golem. İnşallah bozulmamıştır. Heh, bozulmamış. Demir golem. Demir. Ben şimdiden bir taş kılıç yapayım. Şöyle bir tane yapsak bitiyor ha. Bir tane de bundan. Ya bunlar çok da her zaman alabiliyorum Yani yanlış oldu. Bir tane demir kılıç. At yap. Lan bu andezitler bana lazım. Sen atayım. Abi ben niye alamıyorum? Ha, envanter dolmuş. Heh. Bu crafting table bana lazım. Bunlar bana sökmez. Aklında tut. Harbi lan. Ben galiba demir goleme kartopuyla hasar verebiliyordum. Ay hasar vermediymişim ya. Demir golemle kendimizi kovalatabiliyorduk. Kartopuyla. Ama tek sıkıntımız demir golemi bulmada. Demir golem. Baksana demirlerim var. Özel yaptım. Köylü evlerinden çaldım. Gelsene beni kovalasana hacı. Abi ona sadece bir şu kartopuyla bir atış yaptık mı bizi kovalar o galiba. Öyle düşünüyorum. Oğlum bu demir golem nerede ya? Hiç demir golemsiz köy olur mu ya? Allah yine düştük ya. Hoppa. Hala büyümedi köylü. Köylü büyüyünce bana haber ver. Demir golem. Şöyle bakıyorum çevreye. Yok yani. Sen ne köylüsün? Normal. Galiba seni öldürürsem demir golem. Demir golem. Lan bu demir golem öldü mü lan? Aha koşuyor. Havuç ye, havuç ye. Aha. Burada altın elma oluyor. Abi ya bu ev değilmiş. Ama şu eski mahallelerinde oluyor büyülü altın elma. Abi ben buraya gelmişim ki. Burada da yok. Hayır.
Tamam. Aldık balıklarını, bir tane kedi evcilleştirsek. Aha demir golem. Demir golem, seni şimdi kafanı kırdım oğlum. Seni şimdi kafanı kırdım. Şöyle bir tane şöyle attık mı? Hah, geliyor geliyor geliyor. Lan nerede bu? Ama ben bloğu unutmuşum. Direkt hemencik şu andeziti. Lan peşimde peşimde. Mal. Şöyle şuradan 1, 2, 3, 4. Gelsene mal kafa. Şöyle kesinlikle beni kesemeyecek. Onun için de kartopu atalım. Kartopu savaşı mı? Tamam. <laughs> Abi abi çökertti çökertti attı. Aşağı attı lan beni. Oğlum nasıl? Harbi ya. Abi dur ya dur. Öleceğim zaten, öleceğim. Keşke tekne yapsaydım ya. Var mı başka bir yok? Var. Ama tam olarak böyle buradan. Şöyle birazcık yükselelim. Değil mi? Bu da inşallah fazla değildir. Nerede lan bu golem? Peşimi bıraktı. Köyden çok uzağım. Peşimi de bıraktı. Abi ne olur ne olmaz bloklar da elimde olsun. Aha da burada. Tutturdum. Bu bana niye saldırmıyor? Bir de buradan atsam. Hah, geliyor geliyor geliyor. Şu anda beni öldürse öldürür. Blok kalmadı demir golem. Sen şimdi oraya çık. Çık kardeşim. Hı. Buradan vurabileceğim mi? Yok. Peki ya da buradan yok. Peki ya da buradan yine yok. Ama bu beni takip mi ediyor? Peki ya da buradan. Buradan vurabilirim.